Sena, benim içim hiç rahat etmiyor böyle. Bana gelseydin, yanında olurdum en azından.
Uyku ilacı verdi zaten. Onu içip yatarım ben.
Cidden anlatmayacak mısın Yamaç'a? En azından bir çıkış, bir çözüm.
Ne anlatayım? Kocacığım, ben olmayan şeyler görüyorum mu diyeyim? Sen de anlatmayacaksın biliyorsun değil mi?
Yamaç'a? Yok canım, deli misin? Tabii ki hayır.
İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.
Sen de.
Sena! Sena! Sonra gelsem olur mu?
Pardon abicim. Meke diye birini arıyorum ben ama.
Meke? Bizim Meke.
Ha evet.
Kime sorsan gösterir.
Sordum ya zaten.
Hayda.
Heh. İnsan lafının üstüne.
Senin ne işin var burada ya?
Ya da iten çomağı hazırla. Ne kadar da misafirsever bir insanmışsın maşallah.
Estağfurullah. Ondan değil de. Yani böyle üst baş falan hiç uygun değil yani.
Ne var be üstümde başımda? Allah Allah.
Kavga çıkar diyorum o derece yani.
Ya bırak Allah aşkına ya, uğraşamayacağım şimdi seninle. Yamaç nerede?
Abinin işi var, ne oldu?
Ya aslında bunu yapmamam lazım ama Yamaç'a söyleme dedi. Sen Yamaç değilsin.
Bunlar eski numaralar yaz. Sen yaz buraya numarayı, ben çaldırırım.
<laughs> Ya ne diyorsun be? Benim numaram değil bu.
Allah. Ben zaten ondan bahsediyorum ha. Öyle bir şey mi söyledim ben?
Dur şimdi dur. Bak bu Doktor Ece'nin numarası. Bunu hemen gidiyorsun silinmeden bir yere yazıyorsun. Yamaç'a söylüyorsun, Yamaç bu numarayı arasın. Sena hakkında bilgi alsın. Mutlaka ama anladın mı?
Anladım, tamam.
Affet arkadaşım ya. Ha bir de benim numaramı almak istiyorsan biraz daha uğraşman lazım. E ama bak heyecanlandın. Ellerin terleyecek, numara akacak. Hadi git hemen onu silmeden yaz bir yerlere. Hadi canım, hadi Mekeciğim.
Sen hayırdır abisi yani böyle.